Müdürlüğümüze bağlı 15 personel, 3 tane yol süpürme aracı, 2 arazöz, 1 kepçe, 1 kamyon, konteyner yıkama aracıyla mahallenin genelinde temizlik çalışması yapacağız. Muhtarımızla beraber hem mahallenin sorunlarını ve vatandaşların sorunlarını dinleyerek çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Mahallemizin temiz bir görünüme kavuşması için özveriyle çalışan temizlik personellerimize ve bu kampanyaya başlatan Temizlik İşleri Müdürümüze Sağlık Mahallemiz adına teşekkür ederiz. Sağlık Mahallesi'ne burada duyurumuzdur. Herkes sokağını, caddesini, etrafını temiz tutsun.
Mahalle muhtarımızın bir talebi oldu. Belediyemizce yeni kurulan tandır evinin hemen bitişiğinde eski olarak kullanılan tandırın yıkımı ve mahalle içinde birikmiş bazı yerlerdeki boş alanlardaki molozların toplanması çalışmalarını da yerine getireceğiz. Ayrıca muhtarımız tarafından iletilen başka birimleri ilgilendiren asfalt yama veya kaldırımla ilgili şikayetleri ve talepleri de alıp ona göre gerekli müdürlüklere bildireceğiz.